Merhaba arkadaşlar. Şimdi babamın aldığı Lego'yu size tanıtacağım. Bende bu resmi var. Böyle, böyle, böylesi de varmış. Babam bunu almış. Ben şu an bu çiçeği yaptım. Hemen göstereyim. Şöyle. Çok tatlı. Hareket eden bir çiçek. Çok tatlı oldu. Böyle. E, Legoları var. Legolarını da böyle bir kutuya koydum. Karışmasın diye. Rahat bulayım diye. Siz de alabilir, yani aldığınız Lego'yu bu kutularda veya bu büyüklükte bir tepsi veya kutuya koyabilirsiniz. Küçük kaplarda çok zor bulunuyor. O yüzden ben böyle bir kaba koydum. Yarın da bu çiçeği yapacağım. Yani bu çiçeği yaptıktan sonra da e, kaç günde bitireceğimi bir kağıda yazacağım. E, daha sonra da e, bu parçaları birleştirmek, özellikle arkadaşlar şu parçaları birleştirmek çok zor. Bir de şunları. Çok zor arkadaşlar. Kesin sakın almayın. Çok zor. Elim az önce elimi kesebilirdim yani. Ee, o yüzden ben de böyle yaptım. Yani ondan sonra yarın da ayrıyetten başka bir video çekeceğim. Görüşürüz.